Gözetleme Kulesi kıymetli misafirler. Fenikelilerden sonra Romalılar burayı bir gözetleme kulesi. Zaten e, burnumuzun dibi deniz. Aşağıdan gelen gemileri kontrol etmek için. Burası ilk olarak Musa bin Nusayr'ın oğlu Abdülaziz tarafından fethediliyor. yedi yüz on iki senesinde. O dönemden sonra burasının tamamen şekli değişiyor. Şundan dolayı Abdülaziz Rodrigo'nun eski eşini alıyor. Onunla evlendiği için de Hristiyanlar arasında bir bağ kuruyor. Hristiyanlar kendisine karşı büyük saygı duyuyorlar. Bu gördüğümüz kaleyi de, kale şehri de Hamudi Krallığı zamanında yapılıyor. Şimdi zaten dünyada nereye giderseniz gidin önce bir kaledir. Sonra şehir haline dönüşmeye başlar. Medine olmaya başlar. Mimaride İslami mimari ile İslami olmayan mimari arasındaki en büyük fark nedir? İslami mimari organik olarak büyür. Yani inorganik değildir. Avrupa medeniyetinde her şey düzenlidir. Her şey belirlidir, çizgiler vardır. Ama İslam medeniyetinde ihtiyaç olduğu zaman yapılır. Şimdi buna bir ihtiyaç var. Kale olduktan sonra ne yapılır? Hemen bir cami. Emevi İmparatorluğu'nun buradaki bütün şehirlerindeki camilerin ismi Ulu Cami. Veya nedir hocam? Cuma Mescidi.
Eyvallah.
İkisinden biri. Camiden sonra ne yapılır? Cami yapıldıktan sonra hemen arkasından bir medrese yapılır, bir hayrebi yapılır. Şehir onun etrafında kurulur. Onlardan sonra ticarethaneler yapılır. Şehir büyüdükçe kervansaraylar bunu eklenerek Medine dedikleri şehir ortaya çıkar. Şehitleriyle ilgili bir anıt yapmışlar. Bizle alakası yok. Burası o Medine Meydanı dedikleri meydan. Çünkü cami arka tarafta. Picasso'nun şimdi doğduğu eve doğru gideceğiz. Oradan da devam edeceğiz inşallah. Faşist iktidara karşı en çok çarpışan şehirlerden biri. Çok enteresan bir anekdottur. Yalnızca Endülüs bölgesi faşizme karşı savaşmıştır. Hepsi sol e, tendenslidir. Hiçbiri kabul etmemişlerdir Franco'yu. Ondan dolayı Franco burayı yakıp yıkmıştır. Hemen şu karşıda gördüğünüz bina, sol taraftaki köşedeki bina efendim Picasso'nun doğduğu ev. Şu soldaki altta bir yazı var ya, onun tam üstünde doğuyor. Alttaki de müze gibi bir şey. Çok bir şey yok aslında. Ama lokal olarak işte yer olarak şu ortadaki. Evet. Evet. Ortadaki efendim bakın şu orta bina. Alt tarafında da iki üç tane Picasso ile ilgili şey var. Picasso'nun burada beş tane eseri var. Şimdi Picasso müzesi var. Bir on tane orada var. İşte üç beş tane La Coruña'da var. beş tane Prado Müzesi'nde var. Ki herkes o eserleri görsün, onun için para ödesin diye. Neden Resulullah yazıyor? Tabii kızı buna çok karşı çıkıyor. Diyor ki bunu birisi buna hediye etmiş. Benim babam Müslüman olamaz. Normal kızı Katolik. Fakat kendisi aynı zamanda Endülüs bayrağını çiziyor. Endülüs bayrağındaki yeşil İslam. Bakın her şey aslında rücu ediyor. İnanılmaz bir şey. bin dokuz yüz otuz sekizlere geliyoruz. bin dokuz yüz altmışlara geliyoruz. Burada yaşayan herhangi bir insan, aktivist bir adam, köklerinin Müslüman olduğunu araştırıyor ve Müslüman oluyor. Katolik kilisesi şey yapıyorlar bunu. E, diyor ki yok bu adam kesinlikle şey olamaz. Müslüman olamaz. Kabul etmiyorlar. Çok doğal yani. Ben ama inşallah Müslüman olduğunu düşünüyorum.
Öyle olduğunda e, şey yapıyorum. Her geldiğimde buraya içimden Fatiha okuyorum. E, inşallah benim arzu ettiğim gibidir. Öyle, öyledir. Çünkü Müslüman olmayan Katolik bir adamın parmağına siz hiçbir şekilde La ilahe illallah yazan bir yüzüğü yazıp koyamazsınız. İsmini de Ahmet koydurtamazsınız. Böyle bir şey mümkün değil yani. Böyle bir şey olmaz. Şuraya bağlayacaktım. Blas Infante aslında bir yol açtı. bin dokuz yüz altmış beş senesinden sonra kültürel anlamda ve mimari anlamda Endülüslü olmak diye bir şey ortaya çıktı. Endülüsler diyorlar ki biz kesinlikle İspanyol değiliz. Aslında bilinçaltında şu var. Biz Katolik değiliz demeye çalışıyorlar. Söylenen şey bu. Ve bugün Endülüs ayrı bir federasyon. Kendi bayrağı var. Ee, inşallah e, yarın sabah Sevilla'da size Endülüs mimarisini göstereceğim. Hristiyanların efendim baskısı altında yaşayan Müslüman işçilerin yaptığı işçilik ve şimdi o moda. Bütün zengin Endülüsler Arap, Moro dedikleri, Morisco dedikleri Müslüman evler yapıyorlar. Çünkü diyorlar ki bizim kökenimiz bu. Ve bunu söyleyen insanların e, kahir ekseri de şey değil, hani dinle alakası olan insanlar değil ama fikirsel anlamda bir uyanış başladı. Zaten bu böyle olur. Önce bir fikir olur. Sonra bir ideolog çıkar ortaya. Onu destekleyen mimari bir yapı çıkar. Edebi yapı çıkar. Al sana işte çıktı tekrardan. Evet. Şimdi Arena'ya da gideceğiz. Orası şey yapmıyor beni, çok <laughs> çekmiyor. Orson Welles, evet. Amerikalı film sanatçısı. Ernest Hemingway. Ernest Hemingway'in bu şehirde çok önemli bir eseri var. Çanlar kimin için çalıyor? İşte onu da söyleyeceğiz inşallah. Endülüs fikrini ortaya koyan, Endülüslü olma fikrini ortaya koyan Blas Infante bu arkadaş.
Yani Müslüman olarak öldü.
Evet, Müs evet, evet, Ahmet, Ahmet, evet, evet. Endülüs bayrağını çiziyor. O yüzden İspanyollar için önemli. Endülüsler için de önemli. Kabul edemiyorlar. Yani hani bayrak aynı şekilde.
Şimdi hala bayrak o şekilde mi?
Bayrakla değişen bir şey yok. Ama adam tabii öldü. Balkonları göreceksiniz. Franco döneminde işkence yapılmak için kullanılıyor. Yani bu işi hakikaten te- teknik olarak biliyor arkadaşlar. Hemen alt tarafta da zindanlar var. İşte insanları attıkları yer burası. Burası ve arka taraf.
Bu köprüyü kim yapmış?
Bunu evet.
Arap Köprüsü dediniz.
Yok bu değil, bu değil. Bu Porto Novo. Arap Köprüsü arkada. Başlangıçta evet. Buradan Müslümanlar atıyorlar. Sonra bin dokuz yüz otuz dokuz oluyor. Ernest Hemingway diye bir arkadaş işte, e, buradan solcular atılınca Çanlar kimin için çalıyor diye bir kitap yazıyor.
Ha, normalde Müslümanlara atıyorlar yani.
Tabii, tabii, tabii. Bu kanyonun hemen altında su rezervleri var. Yani sarnıçlar var. Şehir kuşatılınca ele geçiremiyorlar. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Kanyonu gördünüz. yedi yüz seksen metre denizin üzerindeyiz. Askerler buraya çıkamıyorlar. O gün teknolojisi mümkün değil. Bu sefer ne yapıyorlar? Sarnıçları zehirliyorlar. Peki sarnıç nasıl asker gelip buraya zehirliyor? Çünkü burada işbirlikçileri var. Kimler var? Yahudiler var. Bakın Müslümanlar Yahudilere dokunmadıkları için ne oluyor? Müslümanlar dokunmayınca burada Yahudiler ticaret yapıyorlar. En sonunda geldikleri nokta ne? Ee, sultanlara danışmanlık yapıyorlar. En sonunda işte danışmanlardan biri diyor ki işte biz Malaga düştü. Bizim de durumumuz belli. Yiyecek bir şey de yok. Gelin şunlarla anlaşalım. Ve hiçbir zaman sözlerini tutmadıkları gibi ne tutmuyorlar.
Aşağıda şu an bir şey yok. Yağmur yağdığı zaman aşağıdan akan nehir bir kalsit e, taşı olduğu için su aktığı zaman süt gibi akıyor. Leben demelerinin nedeni o zaten. Guadel Leben, Guadalquivir. Büyük vadi nehri. Evet. Şimdi mekanla insan arasında muhakkak ki bir ilişki var. Dolayısıyla bilmiyorum hani buraya kaç bin defa geldim ben hatırlamıyorum ama buraya ben her geldiğimde benim haleti ruhiyem değişiyor.
Ne hissediyorsunuz?
Huzur. Evet. Huzur. Hissettiğim şeyin tek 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 kelime karşılığı bu huzur. Niye? Çünkü buranın dağında, taşında, toprağında ne var? Zikir var. Kalpler yalnızca Allah'ı andıkları zaman huzur bulurlar.